Merhabalar, koronavirüsle ilgili son çalışmaları derlemeye çalıştım. Koronavirüs enfeksiyonu gebelerde hafif ve orta dereceli bir gribal tabloya neden oluyor. Ağır bir akciğer enfeksiyonuna dönüşmüyor. Bunun nedeni ise gebelerin genç hasta popülasyonunda olması ve herhangi bir kronik hastalıklarının olmaması sayılabilir. Yapılan çalışmaların sonucunda herhangi bir ölüme neden olmadığı ve ölüm vakası tespit edilmemiş. Herhangi bir düşük riskine neden olmuyor, erken doğum riskine neden olmuyor. Anneden geçişle ilgili ise vertikal enfeksiyon dediğimiz anneden alınan herhangi bir enfeksiyon saptanmamış. Doğan bebeklerde alınan boğaz kültürlerinde ise koronavirüs enfeksiyonuna saptanmamış. Doğum şekliyle ilgili normal ya da sezeryan doğumun birbirlerine herhangi bir üstünlükleri saptanmamış. Sadece hastalanmış olan gebenin doğumunun geciktirilmemesi yönünde planlı sezeryansa yapılması, eğer günü dolmuş ise de normal doğum açısından hazırlıkların yapılması öneriliyor. Doğum sonrası emzirme ile ilgili ise sütte herhangi bir geçiş saptanmamış. Geçiş genellikle damlacık enfeksiyonuyla ve insandan insana şeklinde olduğundan Çin kaynakları dışında Avrupa ve Türkiye kaynakları annenin direkt emzirmesi yönünde tercih kullanmış. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Merhabalar, koronavirüsle ilgili son çalışmaları derlemeye çalıştım. Koronavirüs enfeksiyonu gebelerde hafif ve orta dereceli bir gribal tabloya neden oluyor. Ağır bir akciğer enfeksiyonuna dönüşmüyor. Bunun nedeni ise gebelerin genç hasta popülasyonunda olması ve herhangi bir kronik hastalıklarının olmaması sayılabilir. Yapılan çalışmaların sonucunda herhangi bir ölüme neden olmadığı ve ölüm vakası tespit edilmemiş. Herhangi bir düşük riskine neden olmuyor, erken doğum riskine neden olmuyor. Anneden geçişle ilgili ise vertikal enfeksiyon dediğimiz anneden alınan herhangi bir enfeksiyon saptanmamış. Doğan bebeklerde alınan boğaz kültürlerinde ise koronavirüs enfeksiyonuna saptanmamış. Doğum şekliyle ilgili normal ya da sezeryan doğumun birbirlerine herhangi bir üstünlükleri saptanmamış. Sadece hastalanmış olan gebenin doğumunun geciktirilmemesi yönünde planlı sezeryansa yapılması, eğer günü dolmuş ise de normal doğum açısından hazırlıkların yapılması öneriliyor. Doğum sonrası emzirme ile ilgili ise sütte herhangi bir geçiş saptanmamış. Geçiş genellikle damlacık enfeksiyonuyla ve insandan insana şeklinde olduğundan Çin kaynakları dışında Avrupa ve Türkiye kaynakları annenin direkt emzirmesi yönünde tercih kullanmış. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.